Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün sıfır yedi sıfır bir iki bin on dört tarihli ikinci seans e, VİOP otuz e, endeks grafiğini yorumlayacağız. Şurada gördüğünüz gibi grafiğimiz burada. Burada önemli nokta şu an için seksen iki bin dokuz yüz seviyesi oldu. seksen iki bin dokuz yüz seviyesi VİOP'ta stop loss seviyesi. Ortalamalarda bir sıkışma gözüküyor. Yukarı doğru bir harekette seksen dört bin dört yüz seviyesi de bizim direncimiz. Bu seviye kırılırsa yukarı yönlü hareket başlayabilir. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar. seksen iki bin dokuz yüz seviyesi stop loss. Burası kırılmadığı sürece long, kırılırsa aşağı doğru short pozisyonlar alınabilir. Ama ortalamalarda bir sıkışma gözleniyor. Eğer bu sıkışma ortalamalar birbirine biraz daha yaklaşması için işlem yapmaları gerekiyor. İşlem hacmi artarsa ve bunlar ortalamalar birbirine yaklaşırsa yukarı yönlü seksen dört bin dört yüz seviyesi kırılabilir. Stop loss seksen iki dokuz yüz.